Ah be ulan ilk dakikadan atıyorduk ha. Harbiden atıyorduk ulan Osimhen be. Atsa var ya yirmi, yirminci saniyede gol oluyordu ya. Arkadaşlar merhaba. Avrupa maçındayız. PAOK maçındayız. Galatasaray PAOK maçında artık şu Avrupa'da olalım diyoruz. Yani şu şeytanın bacağını kıralım diyoruz. Bu akşam inşallah kırarız. Kazanacağımızı düşünüyorum. Patlama maçı olur inşallah diyelim. Sendeyiz.
İnşallah patlarlar.
<laughs> Bu akşam destekliyor musun bizi?
<laughs> Bu akşam Galatasaraylıyız.
Avrupa'da tek renk arkadaşlar. Maçtayız.
Karşı rakip siyah beyaz olsa da.
<laughs>
<laughs> Maçtayız.
Çok güzel. Hadi Osimhen gol olsun be.
Osimhen.
Ah be. Ah be atıyordu ha. Ne güzel önüne aldı gördün mü?
Adam de dehşet bir oyuncu ya.
Osimhen'in bugün bir golü var ya. Ben hissediyorum ya. Bugün bir golü var.
Gol mü?
Hadi oğlum be.
Abi.
Ah be. Abi Osimhen ya. İki oldu bu Osimhen. Üçte atacak ya. Üçte atacak bak izle. <laughs> Hadi Sarı atarsın. Ah be.
Abi neler kaçıyor ya. Neler kaçıyor.
Atacağız atacağız ya. İnanıyorum ya.
Hadi bakalım.
Kaleci güzel kurtardı ama Osimhen'in pozisyonu çok netti ya.
Osimhen'in iki tane net pozisyonu var. Hadi Mert.
Yunus gol mü? Ah abi çok.
Yan ağlar.
Hadi be Yunus be. Çok güzel pastı ya. Kaan mı attı o pası? Muazzam pas attı ya. Çok netti. Kaan değil mi? Aynen.
Hadi Osimhen.
Ah be ulan Osimhen be. Ulan üç oldu üç Osimhen ya. Hadi artık daha artık at ya bir tane.
Abi doksana gidiyordu top, biliyor musun?
<laughs>
doksana gidiyordu, kalenin direğin dibinden çıktı ya. Baksana doksana vurdu adam.
Ah be. Bitirme de hakem yani. Bir devam et bari yani. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarıda pozisyonlarımız vardı. Ama gol atamadık. Gol yoktu. Onların da bir tane karşı karşıya pozisyonu vardı. Ne diyorsun? İkinci yarı alır mıyız ya?
Ee, ben ilk yarıda istekli olduğunu düşünüyorum. İkinci yarı daha da istekli olacağını düşünüyorum. İkinci yarı e, farklı skorla alır bence Galatasaray. Çünkü çok pozisyona girdi. Çok pozisyonu kaçırdı.
Hadi inşallah. bir sıfır olsun da bizim olsun.
İkinci yarı e, alırız diye düşünüyorum. İnşallah alırız.
İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi Barış geçersin be. Yapma.
Hadi Barış.
At be. At be Barış be.
Ah be.
At be Barış be. İkinci yarı ne güzel golle bak başlayacaktık ya.
Ayağıyla çıkarmasaydı.
Olur ya. Gol!
Koley mi?
Osimhen!
Hayır, şeye çarpıyor ya. Defansa çarpıyor.
<laughs>
Helal olsun Osimhen. Üç dedik, dördüncüyü atarsın dedik be Osimhen.
Bir dedik, iki dedik, üç dedik.
Atacağız dedik ya. Bu arada defansın çok büyük hatası var. Orada
Defansa çarpıyor ya.
<laughs> sizin koley miydi ya? Bir göstersene.
Ben ona şaşırdım zaten.
<laughs>
O mu acaba dedim. Çünkü yapar.
Sevinmen lazım normalde. <laughs>
De- defans atıyor aslında.
Evet. Baba Rahman da herhalde. Aynen. Osimhen Baba. Osimhen Baba. Baba Rahman değil.
Baba babasın.
Osimhen Baba. <laughs> Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Az önce Barış da çok net kaçırdı. Oh be, artık biraz daha rahatız ya.
Vurdu.
Abi bunu atması lazımdı ya.
Aa.
Abi çok netti ya. yüzde yüz pozisyon ya. Kaleci çıkardı Allah.
Beşinci pozisyon yine Osimhen.
<laughs> Osimhen bugün kaç tane pozisyona girdin be kardeşim?
<laughs>
Ama çok netti ya.
Abi Abdülkerim bugün çok iyi ya.
Sanchez de Apo iyi ya bugün. Yapmayın oğlum, yapmayın, yapmayın, gerek yok. Yapma. Abi ya, abi ya.
Aa. Abi sen gidiyorsun on beş tane pozisyona atamıyorsun.
Ne atamam. Atamıyorsun, atamıyorsun. Yediğiniz gole bak ya. Yediğiniz gole bak abi.
Yani maça ortak oldular yoktan yere.
Ondan sonra isyan edersin abi. Barış atamıyor, Osimhen atamıyor, o atamıyor, bu atamıyor. Atıyorlar abi. Bir kere geldiler ya. Bir hataya bakıyor ya. Şu maç bir hataya bakıyor. Hadi oğlum Osimhen.
Vur.
Vur gol olsun, gol be.
Vur. Gol be!
Yunus. Yunus Akgün. Osimhen asist.
Abi çok güzeldi ya.
<laughs> Yunus.
Paslaştılar maslaştılar, nasıl da kafa karıştırdılar gördün mü? O ona o ona.
Sonunda ya. Sonunda sonunda.
Çok güzel işbirliği. Harbiden çok güzel işbirliği.
Muazzam bir gol bu arada ya.
Helal olsun.
Çok erken maçı koparmamız lazımdı ya. Yani dakika elli beş altmışa kadar en az yirmi tane atak var ya. Atması lazım artık. Bir de bir, biraz da futbol şansı olması lazım. Çıldırdık ya burada. Ama olsun. üç puan olsun bizim olsun. Bir farklı olsun. Tamam, kullanmana gerek yok ya. Bırak gitsin. Kerem.
Gol be!
Mauro Icardi.
Mauro bekledi bekledi. Ee, kendini kendini hiç şey yapmadı yani.
<laughs> Mauro son noktayı koydu. Kral geri döndü yani. Anladın? Çok güzel oldu ya.
Evet, ne diyorsun skora?
Vallahi ben
Maç bitti zaten bu arada.
arkadaşlar normalde elli elli beşte falan maç maçı bitirmeleri lazım diye. Çok fazla pozisyon yakaladık. Çok fazla adamlar da geldi çok net. Ama yani maçın hakkı buydu ya. Belki dört beş de olabilirdi. Bizim son vuruşlar biraz daha iyi olsaydı. Biraz, biraz da bencillik vardı ya.
Ya bu maç beş altı çok rahat olurdu ya.
Ama Icardi çok güzel bitirdi ya.
Kerem de asisti de çok güzel.
Kerem muazzam asist yaptı ya. Sen ne diyorsun?
Bence güzel bir maçtı ama bu skoru ilk yarıdan yapmanız lazımdı zaten. İlk yarıda çok fazla pozisyon kaçırıldı.
Kesinlikle katılıyorum.
Ee, ikinci yarı biraz stres oldu. Hele bir birden sonra ama çabuk cevap verildi. Çabuk karşılığı oldu. Güzel oldu skor, bence iyiydi yani.
üç puan aldık ya. Biraz stresli oldu ama
Ve şu statta yani Galatasaray daha baskılı oynadı yani.
maç bitti.
Zaten kendi stadında, kendi taraftarlarının önünde Galatasaray hani karşı rakibe çok az pozisyon, yani üçtür.
Evet.
üç yani.
Türkiye şampiyonu Yunan Yunan şampiyonunu yani bence zorlandı ama daha rahat yenebilirdi. İnşallah yarın Fenerbahçe yener diyoruz. İnşallah yarın Beşiktaş yener diyoruz. Karabağ da yensin. Türk takımları yensin artık, yensin diyorum. Çünkü ülke puanına çok ihtiyacımız var. Beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Yarın akşam görüşürüz.
Görüşürüz.